Herkese merhaba. Bana çok fazla danışmanlık alabilir miyim sizden mesajları geliyor. Yani şöyle e, Owa'yı ya da D P A'yı farklı birilerinden almış kişiler benden danışmanlık istiyorlar. Çünkü e, bazı noktada satış yapamadıklarını veya danışmanlık alamadıklarını söylüyorlar. Öncelikle evet, danışmanlık çok güzeldir ve danışmanınızın sizin yanında her zaman olması gerekmektedir. Bu apayrı bir konu zaten ama sizler eğer danışmanınız size bunları söylemediyse mutlaka bu videoda anlatacaklarımı not almanızı istiyorum. Normalde biliyorsunuz benim danışmanlığım, mentörlüğüm ücretlidir. Ama çok rica ediliyor ve insanlara ekstra da çok fazla para versin istemiyorum benim danışmanlığım için. Hani eğitimi benden almamış kişiler için de böyle bir yardımcı olsun diye bu videoyu çekiyorum. Öncelikle ben Reels'ları inceliyorum insanların. Hani şöyle söyleyeyim. Satış yapamadığını, eğitim almış ama satış yapamamış insanların neden satış yapamadığını çok net bir şekilde görebiliyorum. Bunların birincisi direkt kopya içerikler. Evet, videoları zaten Pinterest'ten alıyoruz. Videolar bize ait olmadığında bir problem olmuyor. Ama zaten bizim hedefimiz video değil. Biz influencer değiliz ya da travel değiliz. Biz ne yapıyoruz? Biz bir işten bahsediyoruz ve işi anlatmamız, işi tanıtmamız gerekiyor. Bu noktada herkesin yazdığı yazıları yazarak, herkesin paylaştığı ve zaten izlenmiş olan Reels'ları, başlıkları, caption'ları yazdığımızda kimse izlemiyor. Şimdi kendinizi müşteri yerine koyun siz. Ve insanlar aynı içerikleri paylaşıyor. Tamam, bir kere ilginizi çekti, izlediniz. İkinciyi de hadi izlediniz. Üçüncüyü de hadi izlediniz diyelim. Hani o kadar sıkılıyorsunuz. Üçüncüyü de izlediniz. Ama dört, beş, altı, on, yirmi, otuz artık izlemezsiniz. Dolayısıyla zamanında çok izlenmiş videoları alıp bir tekrardan aynı videoları paylaştığınızda onlar izlenmez. Bu kesindir. Yani eğer bu tarz içerik yapacaksanız ve bu tarz bir sektöre giriyorsanız mutlaka yaratıcı olmalısınız. Kendi cümlelerinizi katmanız lazım. İnsanlar samimiyet istiyor. Siz karşınızdakine bir şey anlatırken başkasının içeriğinden kopya alıp kopyala yapıştır yaparak bir anlatımda bulunuyorsanız ya da herkesin paylaştığı şeyleri paylaşıyorsanız sizler dönüş alamazsınız. Çünkü artık insanlar farklı şeyler görmek istiyor. Aynı şeyleri görmekten sıkılıyorlar. O yüzden bir numaralı yapmanız gereken şey kesinlikle içerikleri kopyala yapıştır yapmıyorsunuz ve kendi cümlelerinizi katıyorsunuz. Ben bir hiçbir içeriğimde asla birinden alıp paylaşmamışımdır. Her şeyi kendim yazıyorum, düşünüyorum. Bazen bir saat boyunca elime kağıt kalem alıp düşünüyorum. Ben müşterinin yerinde olsam ve ben kendimden bir ürün alacak olsam ya da ben kendi videomu izleyecek olsam ne yazsa izlerim ya da ne yazsa güvenirim, ne yazsa alırım. Bunu düşünmek lazım. Yani direkt iki saniyede Reels paylaşarak bu işi yapamayız arkadaşlar. Yani bizim işimiz zaten Reels paylaşarak pazarlama yapıp eğitimleri insanlara aktarabilmek. Daha biz aslında eğitimde anlatılanları öğrenmedikten sonra karşı tarafa bunu nasıl aktarabiliriz ki?
Aldığınız eğitimleri mutlaka okuyun ve izleyin ve kesinlikle sadece okuyup izlemekle kalmayın. Aynı zamanda onları hayata geçirin. Ben mesela danışanlarıma her hafta içerik fikirleri sunuyorum. Farklı farklı, kesinlikle aynı olmayan, merak uyandırıcı ve insanların aa acaba ne anlatıyor, burada kastetmek istediği ne, bir izleyelim, bir dinleyelim demesini sağlamaya çalışıyorum. Yani bu detaylar çok önemli. Bunu yaptığınız sürece zaten izleniyorsunuz. Hani Instagram'ın en önemli kısmı doğru bir şekilde başlık kullanmak ve caption'da gerçekten işi bildiğinizi insanlara göstermek. E bunu da gösterebilmek için gerçekten insanları tanımanız, insanları bilmeniz ve eğitimde anlatanları bilmeniz gerekiyor. Yani yapay zekaya yazdırdığınız yazılar insanlar tarafından zaten anlaşılıyor. O yüzden kesinlikle tamam yapay zekadan ilham alabilirsiniz tabii ki. Ama kesinlikle sadece yapay zekaya yazı yazdırıp kopyalayıp yapıştırıp yapmayın lütfen. Bunlar tamamen hem etkileşiminizi bozuyor, hem müşterinin size olan güvenini azaltıyor, hem de satış yapamıyorsunuz. Çünkü keşfete düşemiyorsunuz. Çünkü sizin o yapay zekadan aldığınız yazıları Instagram da algılıyor sizin yapay zekadan aldığınızı. Ve siz özgün içerik üretmediğiniz için sizi keşfete düşürmüyor. Özgün içerik üretenleri keşfete düşürüyor. Bunlar çok önemli detaylar. Mesela bir de video çözünürlüğü çok önemlidir. Yani siz video çözünürlüğünü ben görüyorum bazen aşırı bulanık yani. Tamam çok güzel video konmuş, çok güzel yazı yazmış ama video o kadar bulanık ki izleyince başım dönüyor. O kadar yani. Lütfen videonuzu en az bin seksen p şeklinde kullanın. Daha aşağı kalitede video kullanmayın. Gelelim diğer bir soruna. Profilinize takipçi geliyor ama takipçiler tekrar geri çıkıyor. Neden? Çünkü dönüp dönüp aynı konuları paylaşıyorsunuz. Hep gelir elde etmek, gelir elde etmek, gelir elde etmek, para kazanmak. Ya bu şekilde Instagram'ı yönetemeyiz. Evet, bunlardan da bahsedeceğiz ama tek başına bu yeterli değil. Bunlardan bahsederken aynı zamanda mutlaka şeyden bahsetmemiz lazım. Motivasyon vermemiz lazım. Eğitim içerisindeki ufak bilgilerden, tiyolardan insanlarla paylaşmamız lazım ki insanlar bizim işin mantığını öğrendiğimizde anlasın, bilsin. Daha sonra mesela özellikle herkes bir akım başlatıyor ve o akımı herkes tekrarlıyor. İşte şunu yaptım, bunu yaptım, işte şunu şunu yaptım. Bunlar da kesinlikle olmaması gereken şeyler. Evet, bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Akımlar, challenge'lar yapabilirsiniz ama kesinlikle insanların yaptığıyla birebir aynı yapmayın arkadaşlar. O çok önemli. Yani çünkü siz kopya yaptığınızda alacak kişi diyor ki zaten ondan içerik çalmış. Yani ben neden ondan değil de ondan alayım diyor. Böylece müşteriyi kaybediyorsunuz. Siz özgün oldukça müşteri sizden alır. Buna çok dikkat etmenizi öneriyorum. Bunlar bakın altın değerindeki bilgiler gerçekten. Bunlar kendi danışanlarıma verdiğim bilgiler. Bunları da sizinle paylaşıyorum çünkü sosyal medyada bence yardımlaşmak çok önemli. Zaten kimin nasibi ise, kimin kısmeti ise onun oluyor. Kazanç onun oluyor yani. O yüzden bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Umarım işinize yarar. Çünkü gerçekten herkesin satış yapmasını ve herkesin kazanmasını istiyorum. Sadece kendi danışanlarımın değil. Zaten benim danışanlarım kazanıyor.
Ama diğer insanlar da birilerinden satın almışlar, belki danışmanlık görememişler, memnun olamamışlar ama onlar da satış yapsın istiyorum. Çünkü onlar da bir para harcamış, onlar da bir emek harcıyor. En doğru şekilde harcayın ki en kısa sürede kazançlarınız olsun diye düşündüm. Bu şekilde ufak bilgiler verdim. Tabii ki sadece bununla kısıtlı değil bilgiler. Yani Instagram algoritma tamamen bir dünya. Ve tek bir videoda anlatmak gerçekten çok uzun olur. Bunu kendi eğitimde videolu olarak da olsun, yazılı olarak veya kitapçıkları dökerek de olsun sürekli anlatıyorum ve güncelliyorum. Çünkü ben de sürekli kendimi güncellemek zorundayım. Yani ben de aynı hizada devam ettiğimde benim için de aynı şey geçerli. Benden de takipçilerim sıkılabilir. Artık ben de özgün olmayabilirim. Benim de içeriklerimi çalıyorlar. Ve bir şekilde noktada benim de kendime değişiklikler yapmam gerekiyor. O yüzden sürekli makaleler okuyorum, takip ediyorum, yurt dışlarını araştırıyorum. O yüzden en güncel bilgileri danışman grubumda danışanlarımla, Owa danışanlarımla paylaşıyorum özellikle. Eğer siz de Owa'ya katılmak istiyorsanız umarım birlikte yol alırız diyorum. Daha fazla bilgi için beni takip etmeyi ve aşağıdaki açıklamadaki ücretsiz kitapçığımızı okumayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Umarım işinize yarar.